Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşlüyor? Sizinle ilgili kurduğu düşler neler? Bunlara bakmak istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeyi niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neyi düşlüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşleri neler? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neyi düşlüyor? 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 Endişe geldi. Birazcık endişeli bir insan ya da sizin endişeleriniz olabilir. Burada size gelen mesaj aslında birazcık akışta kalmak, ana bırakmak. Hani kimi zaman hadi gelsin, hani böyle bir şeyler olacaksa artık olsun. Hani bir sabırsızlık vardır ya. Sabırsızlığı ve kaygıyı aynı anda yaşadığınızda şu anı kaçırdığınızı ve bu nedenle de ana odaklanmanız gerektiğinin mesajını alıyorum sizinle ilgili. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili öğrencilik geldi bu sefer de. Düşleri neler? Öğrenilmesi gereken mesajlar var. Neyi düşlüyor bu kişi? Sizinle ilgili düşleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşleri neler?
Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşleri neler? Neler var bu kişinin düşlerinde, hayallerinde? Sizinle ilgili düşleri neler? Sizinle ilgili kendi geldi. Bu da gelmek istedi. Alacağım o yüzden. İkinci deste için. Evet, ben destelerimi oluşturdum. Birinci deste ay destesi, ikinci deste yıldız destesi. Bu şekilde destenize odaklanarak seçebilirsiniz. Ayrıyetten burada size aktaracağım şeyler sizin bildiğiniz ve size yansıtılan şeyler olmayacak olabilir. Çünkü bu kişinin düşlerine bakacağız, hayallerine bakacağız. Yani evet bana söylemişti, bana anlatmıştı gibi değil. Ya belki kendi içerisinde kurdu düşlerini ama size anlatamadı, açıklayamadı. Ya da yapacak mı, yapamayacak mı? Hani böyle belki umut vermemek için bir şey bahsetmedi. Ya da hani genellikle düş olayları, hani siz kime anlatıyorsunuz ki hayallerinizi, ki hayaller anlatılmamalı, hedefler anlatılmamalı. Bazı şeyler olduğu zaman anlatılır. Yani olmadan benim böyle bir fikrim var, bunu yapacağım, şunu yapacağım dediğiniz zaman insanların negatif enerjileri de bazen bloke edilebiliyor o durumu. O yüzden hani bahsedememiş olabilir. Şöyle düşünmeyin yani, yok canım benimle ilgili böyle düşler kurmamıştır gibi. Yani almanız gereken mesaja odaklanın. Bunu tarot danışmanlığı alırsanız da bunu söyleyebilirim. Mesela ben düşüncelerini söylüyorum danışanıma, işte sizinle ilgili böyle bir düşünceye sahip diyorum. Ama nasıl olur diyor, biz daha diyor bir haftalık konuşuyoruz. Ama düşünmüş, aklından geçmiş yani. Bazı şeyleri çok görmek istediğinizin farkındayım. Ama tarotta her şeyi, yani tarot danışmanlığı alıyorsanız zaten görmediklerinizi, bilmediklerinizi duymak için aslında danışmanlık alıyorsunuz siz. Yani bir şeylerin derinine iniyoruz biz, bilinçaltı enerjisine iniyoruz, okuyoruz. O yüzden illa %100 hepsini size göstermek, size söylemek zorunda değil. Zaten o kişinin enerjisini bilin de o şekilde hayatınıza devam edin şeklinde bir danışmanlık alıyorsunuz ya da kendi bilinçaltı enerjilerinizle ilgili. Siz nereye yönlendiriliyorsunuz? Blokajınız ne? Var mı? Ya da hangi enerjiniz daha kuvvetli çalışıyor gibi. Yani o yüzden böyle bazı şeyleri aa evet yok ya bana hiç uymadı demeyin. O sizin ya da aklınızdaki kişinin zaten en derinlerinde çalıştırdığı enerji. Hepsi birbiriyle bağlantılı aslında görmeseniz de. Evet, ay destesi ve yıldız destesi bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Ben ay destesiyle başlamak istiyorum. Destesini seçemeyenler videoyu durdurup destesini lütfen seçsinler.
Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ay destesini seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili neyi düşlüyor? Güç, değnek onlusu, kılıç ikilisi, kılıç kahyası, dünya. Büyücü, tılsım dörtlüsü, başrahibe, güneş ve değnek yedilisi. Artık çevrenizdeki insanların size bu ilişkiye karışmamasını düşlüyor. Özellikle bu kişinin annesi, anne figürü olabilecek başka bir kadın enerjisi. Hani diyor ki birazcık bir salsa ya da sizin anneniz, ablanız, teyzeniz, halanız fark etmez. Burada bir dişil etkisi var. Bu dişil etkisi birazcık bizi salsa, biz de ilişkimizi rahat rahat yaşayabilsek ya da yaşayabilseydik gibi. Yani burada açıkçası sizi güçlü birisi olarak da görüyor. Güçlük ve zorluk çıkarılan bir kadın ya da erkek, aklınızdaki kişiye göre alın lütfen. Yani diyor ki bu sessizlikte artık bir sona erse, bir tamamlansak, bir kavuşsak. Çok fazlasıyla düş kurduğunuzu söyleyebilirim aklınızdaki kişinin sizinle ilgili. Burada bir aslan burcu olma ihtimali yüksek. Koç yay burcu da olabilir kendisi aynı zamanda. Ve böyle konuşması, Merkür'ü kuvvetli bir karakterde olabilir ya da Merkür aslan olabilir aklınızdaki kişinin. Gördüğüm etkilerde daha çok keşke bana zorluk çıkarmasaydın, keşke benden yapamayacağım şeyleri beklemeseydin. Ne güzel olurdu değil mi? Tartışmasaydık, her sorunumuzu gizlemeseydik, görmezden gelmeseydik. Senin güçlü bir yapın var. Ben buna hayranım ama bunu kaldıramıyorum. Keşke kaldırabilecek güce ben de sahip olsaydım diyor. Yani düşlerinde böyle her şeyin, tüm sorunların ortadan kalktığı, çevredeki kimin ne dediğini umursamadığı ve bu aşkı savunduğunu hayal ediyor. Bu aşk için herkese ağzına geleni saymak istediğini söylüyor. Engelleriniz olmuş, net. Yani burada bu ilişkiyi yaşamak için konuşmalarınızla ilgili engellemeleriniz olmuş. Sizin başka bir kadın tarafından manipüle edildiğinizi görmüş, sessiz kalmış, konuşmamış. Ama keşke baştan müdahale etseydim, belki biz şu anda birlikteydik diyebilen bir insan. Şu an belki de gizli gizli stalklamıyordum seni diyor. Yani kaldıramayacağım şeyler istedin ama bu isteklerin size ait olmadığını, bir başkasının etkisi altında kalarak bu kişiden çok şey beklediğinizi ve bu nedenle de şu anda bir sessizlik, bir küslük, bir ayrılık aranızda yaşadığınızın farkında. Ama hani böyle önümü görebilseydim, işte belki de gelirleriyle alakalı, finansal konularıyla alakalı bu kişinin bir takım sıkıntıları varmış. Keşke bunları da yenebilseydik de güzel bir birlikteliğimiz olsaydı. Yani daha böyle çocuk sahibi olmakla ilgili, aynı zamanda tensel birliktelikler yaşamakla ilgili sizinle düşlerin olduğunu görüyorum. Konuşmak ama. Yani sizi dizginleştirmek, yatıştırmak. Çünkü hararetinizi alamadığının farkında bu kişi sizin.
Bir başkasının dolduruşuna gelmek ya da bu kişi kendisinin bir başkasının dolduruşu içerisine girdiğinin farkında. Özellikle işte hani senin yatırımın yok, işte geleceğe dair sen ne yapacaksın, işte bu kadın senden daha güzel, işte daha alımlı, daha zeki, sen bu kadına bakabilecek misin, bir eve bakabilecek misin ya da bir ilişki yürütebilecek misin gibi. Ya da işte belki de çok baskın bir karakter olduğunuz için, güzelliğinizle insanları etkilediğiniz için başkaları da hani çok güzel bir kadın, hani bu kadınla nasıl olacaksın gibi onun aklına fitne fücurluk sokmuş olabilir. O da diyor ki kimse konuşmasaydı, sadece kendi iç sesimi dinleseydim ne güzel olurdu, değil mi? Yani böyle bir düş var. Sizinle kavuşmak ama tüm dünyaya inat sanki. Tüm dünyaya inat. Ve biri bir şey dediğinde ağzının payını verseydim, kafamı karıştırmasına keşke izin vermeseydim gibi. Keşkeleri var aslında, hayıflanması var bu insanın çok fazlasıyla. Düşlerinde daha çok böyle bir arada bulunmak. Hatta sizin için belki de estetik operasyonu yapmak, işte kırışıklıklarını gidermek vesaire gibi bile olabilir. Size denk bir insan olabilmekle ilgili mücadele verdiğini hayal ediyor burada. Çok çocuksu geldi ama biliyor musunuz? Hani şey değil burada. Ne denir ona? Hani böyle çok hırslı değil. Çocuksu masum. Şöyle olsaydı böyle olsaydı ne güzel olurdu gibi falan yani. Etkilenen de bir insan, etkinizin altından çıkamayan da bir insan aklınızdaki kişi. Yani yeni bir sayfa açıp kimsenin, herkesin uzaklarda bir yerlerde şartlar ve koşulları da uygun kılarak hem maddi manevi her şeyi uygun kılmak istiyor. Burada kendisini estetiksel olarak size denk görmemiş olabilir. Bunun da hezimetini yaşıyor kendi içerisinde. Her şey baştan belliydi. Keşke her şeyi baştan da konuşsaydık gibi. Hani keşke şartlar ve koşullar baştan konuşulsaydı. Belki bu noktaya gelmezdik. Ben neden sustum ki gibi. İçindekileri döktüğünü hayal ediyor size. Sizi ne kadar çok istediğini, sizinle ilgili mücadele vermek istediğini. Ama hani anneniz mi artık, başka bir kadın etkisi mi, bu kadını dinleme demek belki de. Ya sizi zapt etmek, sizi kontrol altına almak, beni dinle sadece, hayatta sadece ben olayım gibi bir hayalinin olduğunu görüyorum. Çünkü başkalarının bu ilişkiye çok iyi gelmediğini düşlüyor bu insan ve düşünüyor aynı zamanda. O yüzden de böyle kimse olmadan rahat rahat bir birliktelik sürelim. Ne güzel olmaz mıydı, mutlu olurduk bence gibi bir düşü var. Çok eşsizsiniz onun için gerçekten. Çok fazlasıyla eşsizlik etkisi taşıdığınız enerjiler var. Ve geçmişte yaşananları unuttuğunuzu ve gerçekten birbirinize merhametle yaklaştığınızı düşlüyor. Şefkatle ve merhametle. Evet, bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz ya da yaşadınız ama kavuşmak eğlenceli bir yolculukta aynı zamanda İlişkiyi yüceltmekle ilgili. Bir de ilişkiyi sanki yaşamıyormuş gibi başkalarını kandırmak gibi de. Ya burada bilmiyorum, siz de öyle düşünüyor musunuz birinci desteği seçenler? Yani burada gerçekten bizim ilişkimizin yaşanmasında üçüncü, beşinci insanların etkisi var. Gerçekten haklı aslında, ben başkasının dolduruşuna gelmiş olabilirim. Ya da o da başkasının dolduruşuna geldi. Biz bir arada olamadık gibi bir aydınlanma var ve düşlerinde bu aydınlanmayı yaşadığınızı hayal ediyor. Kavuşmak ya, tüm kötü şeyleri geride bırakmak. Çünkü ne olmuş biliyor musunuz? Ego çalıştırılmış. Karşılıklı belki, belki de tek taraflı bilmiyorum ama ego çalıştırıldığı için böyle bir merhametsizlik, hani çok amiyane bir tabir kullanacağım ama yediğiniz kabı pislemek tabirini kullanacağım ya da o yediği kabı belki de pisledi. Ya böyle bir hazımsızlık, sanki böyle geri dönse de sanki olmaz, imkansız, ben anneme ne derim, o ailesine ne der gibi bir durum var. Yani burada aslında görünmeyen ve size iyi gelmeyen normlar, kurallarla ilgili sıkıntılar yaşadığınızı görüyorum. Ve belki anneci bir insan annesinin sözünden çıkamıyor. Bu yüzden de bir şeyler olamadı belki de. O da diyor ki keşke annemi susturabilseydim gibi bir hayali. Yani böyle bir etki var. Çok eşsiz bir aşk yaşayabileceğinizi hayal ediyor. Baş başa kalmak. İnsanları kandırarak belki de onlar boş ver bizi kötü bilsin ama biz sarılalım, kavuşalım, barışalım gibi. Geçmiş geçmişte kalsın gibi bazı şeyleri düşlediğinde görebiliyorum açıkçası. Devam edelim bakalım. Ya bir anda seninle evleniyorum demek gibi. Sizinle yaşlanmak istemek gibi düşleri var. Ama birazcık bu kişinin böyle gezmek, deneyimler, tecrübeler etmek, işte böyle bir çalışma odasının olması hayali, büyük bir adam olmak belki de hani hayatında böyle bir düşünün olduğunu da görüyorum. Çünkü size ancak böyle bir adam yakışır gibi. Şimdi diyebilirsiniz ki ne alaka şimdi benle? Hani iş adamı olması, işte yetenekli olması ya da işte kültürlü, bilgili olması benimle ne alaka diyebilirsiniz ama sizin için bir şeyleri yapmak gibi ya da yaptığını görmek gibi düşleri var. Evlenmek hayali var bir kere. Ve bir anda diyeyim de böyle yüreğin ağzına gelsin diyor. Hani böyle eyvah işte gelinliğimi nasıl alacağım, saçımı nasıl yapacağım, ayakkabılarımı nasıl seçeceğim, işte misafirleri nerede ağırlayacağız, nerede düğünümüz olacak gibi gibi. Yani böyle bir telaşeye kaptırmak sizi. O hallerinizi de seviyor olabilir burada. Evlilik yaşamak ama daha çok sizinle yaşlanmayı düşlüyor bu insan. Dediğim gibi kötü birisi olarak gelmedi ama kötü şeyler yaşamışsınız siz bu kişiyle. Birinci desteği seçenler.
Güvenmekte sorun yaşıyorsun. Aslında burada güveninizi oturtmakla ilgili, daha birbirinize güvenle. Kim ne derse desin biz birbirimiz için varız gibi. Böyle bir kavuşmak, kök salmak, işte sizinle haberleşmek, konuşmak, hani size böyle haberler iletmek, aranızda tekrardan belki sesinizi duymak, belki sizinle mesajlaşmanın verdiği o heyecanı yaşamakla ilgili düşleri var. Ve kaostan kaçma, onu yönetmeyi denemelisin diyor ama bu kaos zaten size yaşatmışlar. Yani çevrenizdeki insanlar, çevredeki olumsuz etkiler bu insanlarınızda bir kaos yaşatmış ama bu kişi kaçmak istiyor işte. Ama yönetmeyi denemelisin diyor ona da. Ama o kaçmayı tercih ettiği için belki de, ki hala daha düşlerinde kaçmayı tercih ediyor bu kişi. Daha huzura erebileceğinize inanıyor çünkü iki kişi olarak. Sadece iki kişilik bir ilişki istiyor bu kişi. Ne sizin aileniz ne onun ailesi. Biz birbirimize yeteriz gibi bir düşü var. Daha çok aldığım, gördüğüm mesajlar bu doğrultuda birinci desteği seçenler için. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Bakalım ikinci desteğe neler gelecek. Bu enerjiler beni mutlu etti. Yani birinci desteğe her ne kadar kötü olaylar yaşanmış olsa da içindeki masumiyeti kaybetmemiş bir kişinin enerjisini görmek, merhametli görmek beni mutlu etti açıkçası kolektif olarak da. Çünkü iyi şeyler yaşayın istiyorum, iyi şeyler tecrübe edin istiyorum, yürekten istiyorum hem de ki ben de kolektife dahilim. O yüzden güzel şeyler yaşadık. Şükürler olsun diyelim. Merhaba ikinci desteği seçenler, yıldız destemizi seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşlerinde neler var? Değnek dokuzlusu, kupa kraliçesi, kıyamet yani mahkeme, asılmış adam, kılıç ası. Burada kendini aklamak, imparator geldi zaten, değnek şövalyesi, kılıç kraliçesi, bir kadınla alakalı ortada bir bilinmeyen durumlar var. Aynı zamanda başka bir eril enerji ortaya bir şey atmış gibi. Değnek ası ve tılsım kralı. Bu kişi bir koç burcu olabilir, balık burcu olabilir.
Mars'ı balık birisi olabilir aynı zamanda. Evet, sizinle ilgili düşleri neler dediğimizde bir kadınla alakalı ortaya bir şey çıkardığını, kendisini kanıtladığını, kendisini ispatladığını göstermekle ilgili düşlerin olduğu mesajları alıyorum. Aynı zamanda size karşı korkusuzca gelmek. Bakmayın imparator şeklinde geldiğine bu kişinin. Sizden çekiniyor. Sizden çekinmeden isteklerini size sunabilmek. Siz tarafından affedildiğini düşlüyor. Çünkü diyor ki kanıtladım, ben suçsuzum. Şimdi sen benim peşimden koş bakalım bak. Sen yanlış anlamışsın, sen yanlış görmüşsün. Birilerinin lafına inanıp beni ve kendini yaraladın. Ama bak ben aklandım, ben sana her şeyi kanıtladım. O kadınla benim hiçbir ilgi alakam yok. O kadın beni seviyormuş. O kadının bana ilgisi varmış da gelmiş. Ne oldu? Biz aramızı bozduk. Boş boşuna kavgalar ettik. Boş boşuna beni eleştirdin, sırtını döndün gibi. Yani böyle bir durum ve olay yaşamış olabilirsiniz. Yani sanki bu kişi çok çapkın, karizmatik birisi olabilir bu arada ama hani size sadakat duygusunu göstermekle ilgili bir düşü var. Bir aklansam, bir kanıtlasam, bak bir inansam çok güzel olacak gibi. Çekinceleri de var. O çekincelerin ortadan kaldırıldığını düşlüyor aslında. Sizinle yüzleşmek, hesaplaşmak, daha görülmemiş hesaplarımız da var. Sadece bir kadın değil diyor burada. Sırf birisine inandığın için beni hayatına almıyorsun ya sana helal olsun gibi söylemleri de var. İkinci deste çok böyle dolmuş birisi. Ama gerçekten hakkını da savunmak da istiyor. Çünkü burada her şey gözüktüğü gibi değilmiş. Bir şey görmüşsünüz ya da duymuşsunuz ya da ben gördüğüme mi inanayım sana mı inanayım demişsiniz. Ama diyor ki bu kişi her şey göründüğü gibi değil. Ben her şeyi açığa çıkarttığımı hayal ediyorum sana. Bir şeyi kanıtladığımı hayal ediyorum ve işte o zaman sen benim peşimden koşacaksın. Sen benimle konuşmak isteyeceksin. Ben bunu düşünüyorum. Aslında egosunu besletmek istiyor bu insan diyebilirim. Çünkü açıklamak istese de açıklayamadığı, bir şeyleri beklediği konular ve durumlar var ama tek hayali şu anda sizin karşınızda suçsuz olduğunu ispatlamak. Bu illa bir kadınla ilgili olmak zorunda değil bu arada ama benim aldığım enerjiler bu. Ama başka bir durumla ilgili, yani her şey gözüktüğü gibi olmayabilir. Kendi hayatıyla ilgili size anlatamadıkları, yaraları, ya belki de böyle hani onu yaralayan, onu üzen konularla ilgili pek konuşmadığı meseleleri size aktarmak. Yani böyle geleyim sana anlatayım ama sen de beni eleştirme. Yanlışlarını da size anlatmak gibi hayalleri var. Yani sanki böyle dizinizin dibine oturup böyle sanki size bir şeyler anlattığını düşlüyor bu insan. Rahatlıyor sanki böyle. Ama çok şey böyle çekincesi, çekinceli enerjiler dahilinde de karşıma geliyor açıkçası. Aşırı derecede yani.
Bir de boğa etkili biri olabilir. Koç, boğa ve balık burcu olabilir. Bunu söyleyebilirim. Bakalım. Devam edelim. Bir de çok böyle hayal ve düş kurabilecek birisi değil. Çok materyalist bir insan. Gerçeklerin peşinde. Yani gerçekten çok böyle gerçekliğin peşinde koşturabilecek bir düşü var. Öfkesi var bakın, yani bir şeyleri kanıtlayamadığı için böyle aa diye bir şeyleri yumruklayası geliyor bu insanın. Cehennemin kapıları geldi zaten burada. Çok yorulmuş ya. Artık hani ya düşlerinde bile böyle öç almak var sanki ya. Gör bak ben aklanacağım ya da ben suçsuzum görürsün gibi o kadar gelmiş ki vicdanınızla oynamak. O zaman bakalım ne yapacaksın? O zaman bakalım vicdanını dinleyip benden uzaklaşan kadın, riyakar kadın sen ne yapacaksın diyor sanki. Çok içerlemiş yaşadıklarınızı bu insan. Sadece merhamet ve şefkat beklemiş. Bana inanmanı bekledim. Düşlerinde bu var. Onu böyle kucaklayan, anaç tavırlı bir kadın var ya da erkek var babacan gibi sarıp sarmalayan. Ama siz bu kişiyi belki de eleştirdiniz diyorum ya, inanmadınız belki de. O yüzden diyor ki o kadar kara geceler yaşıyorum ki, o kadar çok aklımı bulandırıyorsun ki artık zihnim yoruldu, düşünmekten yoruldu. Yani burada aslında düş yok, kendini anlatıyor, ne yaşadığını anlatıyor burada sizinle ilgili. Ama sen vicdan yapacaksın, bak o zaman gör. Ben de sana şu an bana yaklaştığın gibi vicdansız, merhametsiz bir şekilde yaklaşacağım gibi. Öç almak ya, bana yaşattığını yaşatacağım sana. Bir aklanayım, her şey bir ortaya çıksın. Ben o zaman göreceğim seni gibi. Bir şeyler yapmış belki de, bilmiyorum. Ama bakın burada yanlış bir şey, yanlış bir insan var. Yani aslında sizinle daha böyle kalabalık bir aile kurmak, daha böyle meziyetlerin içerisine sokmak, sizi ailesiyle tanıştırmak. Yani aslında onun düşleri güçlü bir kadını hayatına tutabilmek. Ama birileri bir arayı bozmuş gibi ya. Birileri girmiş, fitne fücurluk yapmış burada. Bunu sona erdirmek. Bu insanı bulup sona erdirmek istiyor. Düşü bu. Gerçekten bir şey yaşanmış bence ikinci destede. Net bir şekilde geldi. Kaç tane kart seçtik? Affetmek için doğru zaman. Siz tarafından hem affedilmek hem de kendisi bu sefer siz ondan af dileyin istiyor aslında. Aşk yaşamak, karşılıklı bir birliktelik yaşamak gibi düşleri var ki gerçekten size duyguları olduğunun mesajını alıyoruz. Yavaş ilerleyen her şey sabrını zorluyor ancak bu senin iyiliğine diyor. Yavaş ilerliyor belki de. Ya burada gerçekten bir aldatılma gibi bir durum olabilir, biliyor musunuz? Aldatılma gibi olmasa da benden bunu nasıl saklarsın? Neden söylemedin gibi.
Ya bu kişi de belki de söyleyecektim bir şeyler. Ya burada bir kargaşa bir şey var ama göründüğü gibi değil olaylar sanki. Aklınızdaki kişi çünkü bunun açığa çıkmasını çok istiyor. 100 kere söyledim belki ama anlatamadım. Yani bir şey var orada. Bir görünmezlik var. Yani göründüğünü zannettiğiniz, gördüğünüzü zannettiğiniz ama görünmez bir durum var. Bu da çok ağır ağır işliyor. Yani bu durumun aydınlanması yavaş yavaş olacak gibi. Huzurlu, neşeli, kahkaha dolu bir birliktelik bekliyor aslında sizinle. Bir de neşelenip ve gülümseyin diyor aslında. Bu mesajla geliyor size. Daha böyle renkli bir birliktelik yaşamak belki ama bu kadar da şeyin aksiyonlar arasında mümkün pek değil gibi. Ya onu mutlu etmenizi de bekliyor aslında. Düşlerinde bu var. Ya şu anki durumun tam tersini yaşamak gibi. Hani insan böyle ah bir de benim yaşadıklarım bir yaşasa gibi böyle bir geçirir ya. Öyle bir düş. Bir de çok hayal kurabilecek birisi gibi de gelmedi açıkçası ikinci desteği seçenler. Aldığım ve gördüğüm mesajlar daha çok bu doğrultudaydı. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.